Evet sevgili dostlar, Dörtler Kültür Merkezi'nden selamlar, sevgiler. Şu anda yazarlarımızla konuşmaya devam ediyoruz. Karşımızda çok değerli bir yazarımız var. Onu tanımak ve sizlere tanıtmak istiyorum. Evet abi, seni bir tanıyalım ya.
Remzi Yıldırım, 1956 Elazığ doğumluyum. Adana'da yaşıyorum. Adana'da okul okudum. Adana'da yaşıyorum. Ve İLESAM il temsilcisiyim 20 yıldan bu yana.
Bu İLESAM'ı biraz açalım mı abi?
Türkiye İlim ve Edebiyat Eserleri Sahipleri Meslek Birliği. Biz Adana'da kurduk. O günden, kurduğumuz günden bu yana da temsilcilik görevi devam ediyor.
Adana'daki yazarlarla istişare yapıyorsunuz.
Tabii bizim 50'nin üzerinde üyemiz oldu Adana'da. Dolayısıyla genel merkez ve bizim özel yaptığımız etkinliklere bugüne kadar ne etkinlik yapmışız? Bir, Çukurova'dan Dünya Edebiyat Günleri yaptık. Biz İLESAM, Valilik ve Belediye, Büyükşehir Belediyesi müşterek yaptık. İkincisi Doğu Akdeniz Yazarlar Buluşması yaptık. 100'e yakın yazar davet ettik. Bunu biz İLESAM olarak yaptık. Ondan sonra İLESAM Genel Merkez'in uyguladığı Milli Eğitim Bakanlığı, Kültür Bakanlığı müştereken yaptıkları slogan ve logo yarışmaları burada Adana'da Evet.
Faaliyetleriniz yani oluyor, devam ediyor.
Ondan sonra yazarlık kursu açtık. Siz de bizim seminer verdiniz. Sizi de davet etmiştik.
Teşekkür ederim.
Neticede yaşadığımız kente olumlu katkı sunmaya çalışıyoruz. Ne katkı yapabilirsek kültürel alanda onu yapmaya çalışıyoruz. Tabii bu Dörtler Kültür bu sanırım ikincisi yapıldı. Kendisine de ayrıca teşekkür ediyorum bu Adana'da yaptığı bu faaliyetlerden dolayı. Bir de Adana'da TÜYAP fuarı var ama bu arkadaşımız risk alarak ve Adanalı yazarları da davet ederek Bizi bir araya getiriyor. Yazar okuyucu buluşmasını sağlıyor. Ve biz de sanırım 10 gün oldu buradayız. Daha hafta sonuna kadar da burada olacağız.
4 Aralık tarihine kadar Dörtler Kültür Merkezi'nde kitaplarınızı imzalıyorsunuz.
Evet. Evet, evet. Benim bir de okullara yönelik yazar öğrenci buluşması veyahut da okuma alışkanlığı edinme diye bir proje çalışmasını yaptık. 30'a yakın okullarda bu tür faaliyetlerimiz oldu. Sanıyorum ki gerçekten faydalı oldu. Çünkü dönüşü bize olumlu bir yansıma şeklinde tezahür etti.
Buradaki amacımız genç yazarlar yetiştirmek, yazarlara heveslendirmek.
Yani genç yazarlar yetiştirmek, onların haklarını korumak, YASAM yarı resmi bir kuruluş, telif haklarıyla ilgili yetkili bir kuruluş. Hem yazarları, insanları okuma alışkanlığı edindirme ve kültürel faaliyetlerin, kültür biliyorsunuz çok geniş bir kavramdır. Yaşamın bütünün tamamına kültür diyoruz.
Evet.
Onun için yol yürüyüşünden tutun, konuşmaya kadar, davranışlara kadar bu hepsi kültüre girer.
Peki Remzi Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Bir de el sallarsanız okuyucularımıza, izleyicilerimize sağ olasın, var olasın. Yazarımız Remzi Yıldırım Bey'le de böyle muhabbet etmiş olduk. Herkese Dörtler Kültür Merkezi'nden selamlar, saygılar.